Kömbarlim, kömbarli manzarani, Ezbırçime çombarim, kömbar kömbaroy, kömbar kömbaroy. Ezbırçime cemari, kömbarcine kömbari, çümçübari, çümçübari. Ezbarçi kambar çendar, kömbari nari rari ri ri rai, kömbar kömbar köm rari ra. <laughs> Dayı bu e, Hırt Zeybe'yi dayı bunu e, Bişare Çeto e, aklına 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 Atatürk geldiğinde bu Zeybe'yi oynarmış Bişare Çeto.
Ve yedi yüz bin süvarisine dinletmiş, ağlamışlar. Atatürk niye asmamış Bişare Çeto'yu? Yakalasa asar.
İşte demiş.
<laughs> Yakalasa onu da asar da. <laughs> Abi tutsa ensesinden onu da asar da.
<laughs>
<laughs>
Hostum olmaz, hasmım yaşamaz.
Gömme sen arkadaşlarının yanında niye gariban gariban duruyorsun ya?
Ayçiçko lafıdır.
Adam ya dayı, adamlar böyle atom <laughs> mühendisi.
Ne garibanı ya? Ne?
Bilmiyorum, adamlar atom mühendisi falan ya, böyle bir şey hissettim ya.
He?
Çok egolular da sen böyle şöyle kenarda gülüyorsun tatlı tatlı.
Niye ya? Onlar da tatlı tatlı gülüyor.
Onlar şöyle bak. Ya, ya biz hayatı, evet biz bu ülkenin aydın yüzleri olarak, biz bu ülkenin aydın yüzleri olarak, aman efendim öyle şey.
Öyle mi? Bakayım. Yok dayı ya. Sen kurmuşsun kafanda ya.
Nasıl nasıl insanlar, nasıllar?
Dayı ya hani Antalya'nın iki bin bir yılındaki en zeki yüz yirmi çocuğu işte yani. Ne öyle insanlar işte, o ne beklersen o.
Serdar orada mıydı Serdar?
Oradaydı dayı.
Harbi mi? Anlattı mı hiçbir şey? Atomla alakalı falan.
Kopuyoruz onu her seferinde ya şey muhabbetine.
<laughs> Sen dedim ki Serdar. <laughs> Neye kopuyorsunuz?
<chuckles> Sus ya, her seferinde ona kopuyoruz, şey yapıyor bir de. Rakıyı koyamadı.
Ha.
Dedim o atom parçalıyorsun, rakı koyamıyorsun amına koyayım dedim.
<laughs>
Ağzındaki tıpayı ilk kez mi görüyorsun? Bunu parçalayamadım amına koyayım diyor. <chuckles>
Lan esprilerin bir dakika şeylik de <laughs> dayı çocuğum. Espriler birazcık şey yani, neyse tam kaymak ortam esprileri de.
Dayı tam elitsiniz ya. Şimdi demeyecektim dediğim. Tam elit böyle şey kesim.
Ne yapalım, orada kırk tane falan doktor var amına koyayım zaten.
Gram sarmaz ortam ya. Sarar ya. Dayının e, Bora'nın doğum gününe bir arkadaşı gelmişti. Gayet kafa biriydi mesela. O da sanki o şeyden de ekipten de. Kır saçlı bir arkadaş.
Ben hayatımda ilk F R P'yi bu ekipteki bir arkadaşla oynadım yani. Ne anlatıyorsunuz amına koyayım? Yani şöyle düşünün. Türkiye'de bir avuç insan İngilizce bilirken <laughs> bunlar İngilizce biliyordu. Yurt dışından Dungeons and Dragons işte third edition falan getirtiyorduk. Okuyorduk, ediyorduk.
Dayı limit, <laughs> limit çıkmamış, şunu bir izle ne olur. <laughs> Ne olur dayı.
Dayı post çekmiyordu, rolü yapmış değil mi yine? Hep yapıyor bunu ya.
Tamam ben ödeyeyim ya.
Dayı beni buraya çağırmadılar. Ben de gitmedim. Çağrılmadığım için.
Dayı ben Burhi'yi odada yakaladım bir gün.
Hı hı.
Elinde bozuk parayla
Ne yapıyordu?
dördüncü kredi kartına geçmiş, çipi e, tırtıklıyordu dayı bozuk parayla.
Ee, milletin yanında çekmesin diyecek. Anladın mı makarayı sen?
Ha şey diyor yani, çekmedi abi diyor.
Bir de gülüyor ya. <laughs> Ya bu adam var ya bu adam.
on binde bıraktım sanırım ondan şey.
Arkadaşların senden çok daha yaşlı duruyor abi, maşallah çok gençsin. Abi bir şey diyeceğim de ben oradaki en gencinden iki yaş küçüğüm. Yani o biraz benimle alakalı.
Var mı fotoğraf? Bir dakika.
Dayı oradaki en gencinden iki yaş küçüğüm ben.
Siz havuza mı girdiniz bugün bu arada?
Ha, oradan gelip havuza girdik. <laughs> Living my best life amına koyayım. Orada dört yaş büyük arkadaşlar var.
Göstermemde sorun yok değil mi?
Göster canım, ben paylaştım zaten. Bak abi fotoya. O bak iki altımda iki, iki altımdaki kız var ya.
Şunu tanıyorum. Bu bu sizin e, şey doğum gününe gelen arkadaş değil mi?
İki altımdaki değil değil o bu başka. O iki altımdaki kız var bak.
Şu.
Yok sağında.
Şu. Şu.
Ha, o mesela o mesela bizde bir tane T M sınıfı kuruldu. Sınıfta altı kişi vardı. Biz onların açlıktan öleceğini, M F olmadıkları için gerizekalı olduklarını falan düşünüyorduk kendi aramızda.
Evet.
O mesela avukat. Ben mapustayken yanıma geldi sağ olsun Zeynep.
Ay.
Biz mesela on, işte ben mesela derslerim onlarınki kadar on üzeri on olmadığı için benim de mesela açlıktan çöpleri karıştıracağımı falan düşünüyorlardı. Böyle çok garip inek bir okulduk abi biz ya. Normal bir insan evladı yoktu ya.
Dayı buradaki en havalı mesleği olan ve en daha az havalı mesleği olan kim?
Ee, Ahmet, Ahmet, Ahmet en havalımız Ahmet ya.
Ya Ahmet'i biliyoruz. Diğer başka.
Şu e, hayır hayır öbür Ahmet. Edebiyat hocamızın sol üstünde.
Dayı bu edebiyat hocanız kim? Ben nereden?
Yazıyor gerizekalı. <laughs> Ya otizme bakar mısın ya?
<laughs> Ben de bunu öylesine edebiyat hocamızı anlamadım orada.
İşte, ya s-
Burada bir yerde zannediyorum. <laughs> Da şu e,
Dayı Ahmet e, Ferrari Merrari falan sürüyor ya. Türkiye'nin en büyük yazılım şirketlerinden birinin sahibi.
Ahmet şu şu değil mi?
Hayır, sol üstü dedim dayıcım. O o Güjan.
Şu.
Evet, o.
Bu kim?
Güjan.
Dayı Güjan ne?
Çerkes.
Güjan Ardal.
Çerkes o. Çerkes.
Ee, Ahmet o yazılım firmasının sahibi.
Evet.
Tamam. Güjan ne yapıyor?
Abi Güjan da işte benim gibi çok e, derslerine odaklanmayan bir arkadaşımızdı. Onun da açlıktan bok toplayacağını düşünüyordu herkes benim gibi. E, Güjan e, aşırı solcu bir arkadaştı. Şimdi kapitalist oldu, emlakçılık yapıyor. Siker, sikertiyor. Bayağı iyi bir emlakçı yani.
<laughs> Villa, kesin villa ve lüks şey satıyordur.
Dayı sikertiyor ya.
Tam o tip var.
Antalya'da en çok ma- emlak satan tiplerden biri.
Aa, Batu'ya benziyor biri. Senin sol üstün Batu'ya benziyor. O kim?
Abi isim tek tek söylemeyeyim şimdi belki bilmiyorum. Ya Fatih o.
Tamam.
Ama şöyle bir durum var. Ee, herkesi bir kişi dışında herkesi ilk bakışta tanıdım. Abi bu bu. Yani düşün bak yüz yirmi kişiyiz.
Tamam, kimi tanıyamadın?
Ee, gö- buradan göremiyorum ya. Kızlardan birini tanıyamadım işte ya. Ya şöyle düşün. Biz yüz yirmi kişiyiz ama bizim devamlı karıyorlar dayı. Bizim her sene sınıfımız karıştırılıyordu. Ben başka bir sınıfa atıyordu seni. Anladın mı? O yüzden çoğuyla aynı sınıfa düştüm yani ben bu insanların. Pek çoğuyla.
Anladım.
Hepsiyle olmasa da. Çoğuyla illa bir denk geliyorsun. Denk gelmesen de hani geçen yıldan bir arkadaşının sınıf arkadaşı olduğu için illa bir tanışıyorsun, görüşüyorsun. E, yüz yirmi kişinin hepsi birbirini tanıyor.
Aralarında yayın izleyen var mı hiç? Bir tane bile böyle.
Var.
Kim? Anlayabiliyorlar mı mesleğini falan, böyle biraz zor oluyor ya.
Abi abi yok hayır, hepsi anlıyor canım, hepsi anlıyor. Hep hepsi anlıyor. Anlamayan bir tane yok. Dayı yani a- Allah aşkına altmış yetmiş bin çocuk sınava giriyor. En iyi yüz yirmi diyorsun.
Olsun, onu demiyorum. Şey zannediyorlar. YouTube'da çocuklara yani böyle onu anlayamıyorlar biraz.
Dayı nasıl anlayamam? Hayır, hayır. Olur mu dayı? Olur mu dayı ya? Ya izlemese bile hepsi anlar yani.
Ya siktir gidi ya.
Dayı burada Belçika'dan gelen var mesela sırf bu event için.
Hadi canım. Ne, niye geliyor amına koyayım Belçika'dan lise? Nasıl bir lise buluşması dayı bu? Niye bu kadar önemli?
Dayı bu bir de hepsi değil ya. Bu üçte biri falan gelebildi. Ablam yok mesela burada dayı.
Neden gelmedi?
Ablam da ablam da benim dönemden.
Peki biraz birbirinizi kolluyorsunuz mu işmiş anlamında? Ee, yoksa Öyle bir kültür yok mu?
Görsem kollarım, kollarım. Görsem kollarım.
Robert'te falan öyle bir mevzu oluyor ya.
Kollarım, kollarım. Yani kollarım. Ama şey yani daha liyakatli insan bulamam zaten yani.